Merhaba, ben Mehmet Bal. Birçok anne babanın ve öğretmenin çocuklarla ilgili sıkça fark ettiği bazı durumlar var. Bugün bunların üzerine biraz konuşalım istiyorum. Belki siz de kendi çocuğunuz ya da öğrenciniz ile ilgili benzer şeyler düşünmüş ya da fark etmiş olabilirsiniz. Bunlar benim en sık duyduğum cümleler. Aslında zeki ama potansiyelini tam olarak gösteremiyor. Çalışıyor, elinden geleni yapıyor ama sonuç istediğimiz gibi değil. Ödev yaparken dikkati çok çabuk dağılıyor. Yönergeleri, eşyalarını ya da ödevlerini sık sık unutabiliyor. Okuması çok yavaş, akıcılığı dalgalı, atlayarak ya da ekleyerek okuyor. Bazı harfleri de karıştırabiliyor. Kaygısı performansını olumsuz etkiliyor. Şimdi bu durum ve davranışlar her zaman tek başına bir problemin belirtisi olmayabilir. Aslında bu daha çok çocuğun bilgiyi nasıl işlediğiyle ilgili. Örneğin bazı çocuklar çok hızlı ve yaratıcı düşünebiliyor ama bu düşünceleri verimli bir şekilde organize etmekte zorlanıyor. Bazıları algılama konusunda çok iyi ama bilgiyi uygun şekilde sıralamakta zorlanıyor. Kimisi strateji üretmekte güçlük çekiyor, kimisi zamanı yönetmekte ki bunlar da aslında planlama becerisiyle ilişkili. Yani mesele her zaman zeka ya da tek bir durumla ilgili değil. Burada önemli olan beynin öğrenme şeklini ve potansiyelini tanımak ki bu sayede sorunun kaynağı daha iyi belirlenebilir. İşte bu noktada CAS bilişsel değerlendirme sistemi yani CAS testi bize yol gösterebilir. 5-18 yaş arasındaki çocukların planlama becerilerini, dikkatini, görsel algı ve mantık becerilerini, işitsel, görsel sıralama ve hafıza süreçlerini değerlendiren CAS testi, Türkiye normları güncel, güvenilirliği ve geçerliliği bilimsel olarak kanıtlanmış bir değerlendirme aracı. CAS'in uygulanma amacını özetlemek gerekirse, çocuğun güçlü yönlerini ve gelişmesi gereken alanlarını tespit ederek öğrenme potansiyelinin tümünü kullanabilmesine rehberlik etmektir diyebiliriz. Peki bu her çocuk için gerekli bir test mi? Bence evet. Çünkü her çocuk parmak izi kadar benzersiz bir öğrenme biçimine sahip ve her çocuğun güçlü ve geliştirilmesi gereken yönleri farklı olabilir. İşin özü, çocukların bu eşsiz potansiyellerini anlamamız için CAS testi bize çok değerli bir yol haritası sunuyor. Ve belki de en büyük değişim onları gerçekten anladığımızda başlıyor.